Merhaba arkadaşlar. Bakanlığın yeni getirdiği zorunlulukla kardiyoloji ve anjiyo raporlarında e-nabıza ek rapor bildirilme gönderilmesi zorunluluğu getirildi. Bu konudaki bu gönderim nasıl yapılırla ilgili bilgi ve eğitim vereceğim sizlere. Öncelikle hastayı bulduktan sonra hastanın kardiyolojik veya anjiyo tetkikini buluyoruz. Burada perkütan koroner anjiyoplasti ve stent tek damar diyor. Bu uygulama için girişimsel kardiyoloji raporu zorunluluğu olduğundan dolayı girişimsel kardiyoloji raporunu göndermek zorundayız. Girişimsel kardiyoloji raporu veya anjiyo raporu ikiye ayrılıyor. Kişi anjiyo oluyorsa girişimsel anjiyo raporu, stent, balon vesaire gibi bir ek girişimsel durum söz konusuysa kardiyoloji raporu girmemiz gerekiyor. Bu koroner anjiyoplasti için kardiyoloji raporu girmemiz gerekir. Kardiyoloji raporu girebilmek için önce tetkikin üzerine sağ tıklayıp buradan girişimsel kardiyoloji rapor gir seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra rapor tarihini, giriş tarihinin bir sonraki gününü seçmemiz gerekir. Burada çünkü kişinin geldiği tarihi saat olarak Sağlık Bakanlığı baz almadığından dolayı çift sıfır çift sıfır gibi kabul ediyor ve geliş tarihinden önceymiş gibi düşündüğünden dolayı bir gün sonra anjiyo raporunu girmemiz doğru, uygun oluyor tarih olarak. Diğer türlü hataya düşer. Rapor tarihini bir gün sonra seçtikten sonra burada kardiyoloji karar, kardiyoloji sonuç ve kullanılan malzeme bilgilerini girmemiz gerekiyor. Bunu kardiyoloji hekimine sorarak sekreterin girmesi gerekiyor. Bununla ilgili zaten bilgiler girilmiş, arkadaşlar kaydetmişler. Size şöyle örneğini göstereyim. Karar, sonuç, kullanılan malzeme. Bunu kaydediyoruz. Kaydettikten sonra bu raporu aşağıda bu sefer rapora ait işlem bilgilerini girmemiz gerekiyor. Left dominance bilgisi, right dominance bilgisi, koroner sistem baskınlık bilgisi varsa, kullanılan bir stent varsa var, yoksa yoku seçiyoruz. Balonda da aynı şekilde iki seçeneğimiz var ama burada bir şart var. Eğer stenti varsa stent tipini girmemiz gerekiyor. Tipi, uzunluğu, stent çapı. Balon var ise balon tipini girmemiz gerekiyor. Bunları yok işaretlediğimiz zaman bu stent bilgilerini ve balon bilgilerini girmenize gerek kalmıyor. Sonra buradaki bilgileri de tek tek kaydet dedikten sonra iki tarafı da Buradan e-nabıza gönder seçeneğini işaretliyoruz. E-nabıza gönder seçeneği işaretledikten sonra bize burada iki tane kilit oluşuyor. Bu taraf bizim hastanın bilgilerini gönderdiğimiz taraf, bu tarafta Sağlık Bakanlığı'ndan gelen cevap. Ve Sağlık Bakanlığı'ndan gelen cevaba göre biz eğer hatalı bir durum varsa ona müdahale ediyoruz. Genelde burada her şeyi doldurup doğru bir şekilde doldurduğumuzda burada oluşacak Sağlık Bakanlığı'ndan gelen mesaj işlem başarıyla sonlandırıldı mesajı olur. Bu mesajı işlem başarıyla sonlandırıldı mesajını gördükten sonra işlemimizi tamamlamış oluyoruz.